Bir modu bu. Unuttuğum bir şey olursa söyleyin Rane.
Okey abi.
Geliyorsun normalde bayağı filmdeki gibi o seçmen şapka falan var ya, senin hangi haneden olduğunu seçiyor. İşte ee, safkan mısın yoksa yarı insan mısın? Bunların hepsinin e, random bir şekilde veriliyor bu. Ondan sonra başlıyorsun okula. Deli gibi dersler var. Bayağı bayağı sıra sıra bir sürü ders var. Ee, gireriz birazdan derslere. Hiçbir büyün yok başlangıçta. Asanı alıyorsun. Sana özel bir asa çıkıyor. Benimkisi kaç santimdi lan? otuz küsür santim bir asa çıktı.
otuz otuz.
otuz iki öyle bir şeydi abi.
otuz iki <laughs> Burak da diyor benimkisi niye on altı santim çıktı amına koyayım diyor.
<laughs>
E, evet dersleri falan çok güzel anlatıyorlar.
<laughs>
Emek vermişler. E, hatta biz böyle hani yarın öbür gün böyle bir şey açsak bu dersleri anlatacak kişileri hayatta bulamayız dedik kendi aramızda. E, yap ya da kendi bizim içimizden biri bunu yapamaz yani, mümkün değil dedik. Bir de bu dünyayı da sevmen ve takip ediyor olman lazım.
Yok.
Aynen.
Ee, sunucunun ismi ne? Neydi lan sunucu? Şey.
Always
Always.
Always R P miydi?
Always.
Always.
Always Hogwarts mı?
Abi Dark
Öyle bir şey.
Öyle bir şey.
Dark R P diye bir şeyin altında Always Hogwarts sanırım.
Aynen. <clears throat> Ya böyle serverlar önceden de vardı zaten. Hatta buranın kurucusu galiba önceki o bizim girmeyi düşündüğümüz yerin de kurucusuymuş. Her neyse. Ee, şimdi oyunu şöyle bir anlatayım. Anlayarak izleyin. Ben troll oynuyorum zaten. Makara kukara hani keyif yapmak için oynuyoruz. Ama çok eğlenceli oluyor. Sol alttaki barları görüyorsunuz. Açlık var, tecrübe var. Bu tecrübe yüzde yüz olunca ikinci yıl oluyorsun değil mi Rane? Sen de öyle oldu.
Evet. Ben
Evet abi.
Tamam.
ikinci yılım şu an.
Bu tecrübeyi de öyle oyunda kalarak çok arttıramıyorsun. Derslere katılman lazım. Bir sürü şey yapman gerekiyor. İşte ekstra X P, X P'ler alıyorsun. Puanlar alıyorsun vesaire. Ondan sonracığıma canım var, açlığım var. Sol en alttaki G L yazan para. Bir şekilde oyunda para var. O paralarla da işte ekstra büyüler alabiliyorsun. Bilmemler alabiliyorsun. Gibi gibi. Ondan sonracığıma dur bakayım.
Dur takılırız. Ben geçeyim önce.
Aynen. Burası böyle derslerin yapıldığı mekanlardan biri. Bak asamız var. Asamıza sağ tıklayınca bu asa menüsü. Burada Allah'ına büyüler var. Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Benim bildiğim büyü dört tane beş tane falan var. Zaten amacım bu yani. Götüm götüm e, büyü öğrenmek. İşte atıyorum mesela şu büyü neymiş? Bu işte gıdıklama büyüsü. Biz de bunlarla teröristtirdik amına koyayım.
Bak şu var bende.
Ne?
Stupefy. Bu güzel bak.
Ne?
Stupefy.
At bakayım.
Bu iyi vuruyor bak.
Oy bu şey değil mi? Biraz da böyle sersemletip bırakıyor.
Titretiyor bir de. Aynen.
İşte bana da bunu. Nasıl öğrendin lan bunu? Ben de öğreneyim bugün.
Voldemort Reis. <chuckles> Voldemort Reis öğretti.
Oo, Voldemort Reis bize de öğret.
<laughs>
Harry, evet oyunda Harmony var, Harry Potter var, hepsi var. Bütün bildiğiniz real karakterleri oynayan oyuncular var.
Ee, onlarla muhatap olmak falan da bir garip ama Harry Potter'ın götü çok kalkmış. Onu ben mi indireceğim bugün?
Harry Potter'ı tokatlarız bugün ya. Bize şekil koydu.
Harry Potter- Ha, şekil koydu mu?
Evet.
E, Harry Potter'ı da.
Koydu.
Gerçi Harry Potter'ı da gerçekte düşünsen tokatlarsın ya. Çocuk film, film serisi boyunca hiç bok yiyemeyen.
Evet, evet.
Cameron bize şey dedi. Gryffindor'ları öldüreceğiz.
Kim dedi?
Kim dedi onu?
Cameron Cameron.
Cameron mı? Olay mı varmış?
Ee, olay var. Gryffindor'lar bize saldırmış.
Tamam hallederiz.
O zaman hallederiz. <laughs> Direkt.
Aa bir dakika.
Ne oldu?
Aa güvercin geldi. Slytherin hanesi yatakhaneye bekliyor. Profesör Snape. Aa, koşun.
Aa, Profesör Snape mı? Ne zamandır o profesörle tanışmak istiyordum.
Buyurun alın elimden.
<laughs> Snape. Bir şey söyleyeceğim. Makroları falan. Aa. Bunlar şeyler.
Efendim Slytherin yatakhanesini.
Yatakhane neredeydi lan?
Beni takip edin, ben götürürüm. Bakalım toplantıda sonra. Hiç toplantıya katılmadım ben bu arada.
Ben de hiç gitmedim. Ser seherbazlar da ben bazen anlamıyorum hangisi seherbaz hangisi profesör.
Ben de abi beş level üstü ben seherbaz diyorum.
Ben, ben, ben...
Siktir profesör.
Merhabalar profesör.
Ee, saygılar Efendim.
Merhaba.
Heyecanla sizin dersinizi bekliyorum. Gerçekten sizden çok şey öğrenebildiğimi fark ettim.
Çok mu şey öğrendin çocuğum?
Evet.
İyi, göreceğiz bakalım.
Tamam.
Aa yatakhane kapanacak, koşun.
Gidin
İgor.
Hadi, biz gidiyoruz profesör.
Geç çocuğum, git dolanma.
Çakarım vallahi.
Mevzun mu?
Tukan abi geçmiş olsun.
Haberini aldın mı?
Oğlum
Aa normal koş.
Yatakhanenize çabuk.
Gidiyoruz gidiyoruz.
İgor.
Grit.
La haberi geldi diyor, mevzu varmış. Ne
Tamam, tamam, hayır hayır. Harry var ya, Harry.
Ne oldu Harry'e?
Harry.
yirmi saniyeniz var, çabuk yatakhaneye.
yirmi saniye koş. Sik ya, ya, he, küfür yasak bu arada, çok zorlanıyoruz. Vallahi demek, inşallah demek, o tip şeyler yasak.
Yağız koş Yağız. Tanrım.
Tanrım, yumruklarımı tatmak isteyen biri var.
<laughs> Aşırı zorlanıyoruz yani. En altı bizim. Ya şöyle iç içe girince çok kötü oluyor. Bu skinlerden dolayı işte.
İgor. Harry Evil'a şekil yaptı.
Harry Potter mı?
Slytherin, bütün Slytherin'in etrafını sardık.
Tamam şimdi konuşalım Snipe'la.
Yarın, Yarın mahvedeceğiz.
Snipe. Nerede lan?
Toplantı dediler.
Gelir şimdi.
Olsun abi.
Çök buraya çök.
<laughs> Anastasia ne yapıyor lan burada?
Oh.
Eğer yatakhanede görmezse ko Evet, eğer görmezse bizi burada kovar.
Tamam fazla konuşmayın, odaklanın, Snape gelecek. Fazla konuşursanız asar hepimizi valla.
Senin bir
Dur anlatımdan önce bir şey yapayım.
Başka bir hayatta sanki bir bağımız vardı küçük kız.
<laughs> Norman Watkins. <laughs> Abi Alberto.
Norman.
Snape buraya geliyor sanırım.
Bir şey söyleyeceğim. O adam hakkında çok kötü şeyler anlattılar. Tehlikeli bir profesörmüş.
Slytherin.
Hadi ya.
Yok, bizim korkmamıza gerek yok.
Öyle mi?
Evet.
Slytherin.
Slytherin.
Ya sınırı yok lan. dokuz yaşında adam da oynuyor.
Slytherin. Gücümüzü herkes anlayacak.
Arkadaşlar.
O zaman bir arada Slytherin duruşu yapalım.
Tamam. Slytherin.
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 Oha, ordu geldi ama.
Merhaba.
Aa,
Selam.
Aa,
pembe saçlı kız.
Merhaba.
Selam.
Yalnız benim çabucak harbiden saçları pembe yapan büyü öğrenmem lazım.
Ben öğrendim, ben öğrendim.
Kardeş buraya gel kardeş.
Sen biliyor musun öyle büyü?
Efendim. Partisi nerede?
Saruhan, Saruhain'le tanış.
Saruhain abi biliyoruz.
Saruhain'le tanıştım, çok kaba.
Evet, biraz kabayım.
Kardeşim, uzaklaş.
Biraz mı?
Aha geldi.
Geldi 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 otur.
Geldi geldi, kapkara duruyor orada. Büyü atayım mı bir tane?
Hayır hayır otur.
Hayır.
Ricta Sempra. Yok lan dur. <clears throat>
Geliyor geliyor.
Asalarınızı indirin gerzek herifler.
Tamam.
Herkes şu tarafa içeri doğru geçsin, dizilsin.
Bir yoğurt işi vardır. Ben geldim. Aa, pardon, pardon.
Tamam profesör.
Profesör.
Profesör değilim ben.
Saygılar efendim.
Ben size dememiştim ama.
Güzelsiniz.
Üsluba bak.
Emine.
Emine geliyor, Emine.
Arkadaşlar karşılıklı diziliyoruz. Bir ekip buraya, bir ekip buraya.
Abi benim oyun patladı, inşallah bana aslan indir demiyordur.
Niye? Oğlum muyuz biz? Otur şuraya.
Senin boğazına ne oldu ya?
Önce tek sıraya gidin.
Bak bak oyunda şey de var. Fısıldama konuşma, şu fısıldamayı.
Çaçara, çaçara. Yeni taraflara geç. Çık şimdi.
Ayağıma basıyor biri.
Yok ilgili.
Açmayın ayağımı.
Küçük kız gel bakayım arkaya sen.
Hayır hayır hayır. Geçin sıraya geçin.
Bu arada E R P, M R P hepsi yasak.
Bugün Mia'ya laf, laf ettiler. Ot vermiş birisi. Lüpsi otur bakalım tavşancık.
Çaçay buz büyüsü öğrendin mi?
Buz büyüsü mü diyor? Buz büyüsü bende.
Size
Hayır ben de.
Ya çok troll-
oturmanızı kim söyledi?
Ayağa kalkın hemen.
Ayağa kalk.
Ne oluyor ya?
Otur kalk otur kalk. Bacaklarım ağrıdı.
Deve cüce mi oynuyor?
Buradaki herkes beni net bir şekilde duyabiliyor mu?
Onlar sakin lisesine gidiyor galiba.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Güzel.
Avaş.
Bay Evil, asanızı derhal cübbenize geri koyun.
Saruhan on bir yaşında.
Yeni gelen hane öğrencileri, hoş geldi.
Hoş bulduk.
Hoş
Bulduk profesör.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Umarım burada seçmen şapkanın yanlışlıkla seçtiği hiçbir öğrenci görmem.
Hoş bulduk.
Umarım.
Anastasia biraz önce seçmiş olabilir.
Yürü git be.
Aa,
Öncelikle tek bir kural.
Sesini kes Anastasia.
Sus lan.
Bu genç cadı gibi gereksiz parmağınızı kaldırmadan. Benim yanımda ve özellikle benim dersimde konuşmayacaksınız.
Niye bana laf atıyorsunuz ki?
Ufak hanım,
Ben alıştım.
Şey...
kapayın o çenenizi. İçinizde beni tanımayan var mı? Parmak kaldırsın. Güzel. Benim ismim Severus Snape. Bu okulun karanlık sanatlara karşı savunma profesörlerinden birisiyim.
Selam selam üç ayı geride bir
Aynı zamanda bulunduğunuz hanenin hane başkanıyım. Hogwarts içinde haneye yaraşır davranacaksınız. Kesinlikle gereksiz, disipline aykırı işlerde bulunmayın. En ufak hatanızı yakalarsam gözünüzün yaşına bakmam, Hogwarts'tan atarım.
Adım adım bir yıla Elraenn.
Umarım net bir şekilde beni anlamışsınızdır.
Baba yorgun galiba.
Efendim bir soru sorabilir miyim?
Biz bu profesörü indiririz.
Merakla bekliyorum.
Bence de.
Ee, efendim şimdi dün
Bir rüya girdim sarıya.
Yap, yaparız abi.
gece vakti Harry Potter bize artistlik yaptı. Biz kendisini sıkıştırıp ona bir dersini bildirmek istiyoruz. Buna izin var mıdır?
İsmin ne genç büyücü?
Efendim?
İsmin?
Ee, İgor. İgor Kılıçkı.
Bay İgor, bir daha bu tarz saçma saçma sorular sormak için benden izin istersen
Özür dilerim efendim.
ne olacağını tahmin ediyorsundur umarım.
Saygılar efendim, özür dilerim.
Efendim ama bize çok kötü konuşuyorlar.
Sen çok kötü
Yaşlarınızın umarım farkındasınızdır.
<clears throat> Ben on bir yaşındayım profesör.
Bay Igor'un-
Aa, burada ne oluyor?
Bay Igor'un dediği gibi örgütleşip hiçbir öğrenciye Vurmaya, dövmeye Yap. çalışmayın.
Yap. Yapmayız efendim.
Yanındakine bir yumruk vursana. Sarayın.
Çünkü Slytherin hanesi onurlu bir
Başkan devamını getir.
Heh.
hanedir.
Onurlu bir hane. Hadi bakayım.
Safkanlardan oluşur. Ve asla diğer büyücüler gibi davranmayacaksınız.
Biz zaten öyle davranmıyoruz. Bayağı adam dövüyoruz amına
Yüzünü kara çıkarmayacaksınız.
Saygılar efendim. Her
Saygılar anlaşılmıştır.
Çünkü Profesör Snape, sizin de izninizle söylüyorum.
Anlaşıldı. Gerçekten anlaşıldı.
Uf, bomba gibi.
Bunu çok göstermemiz gerekiyor fakat biz onlardan üstünüz.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Gerekiyor.
Yoguz.
Fakat
Ben bu kıza yürürüm.
bunları hoş karşılamamız gerekiyor.
Hadi hadi yolu yap.
üç dört yaş büyüyeyim.
Yaşasın Slytherin.
<clears throat> Profesör Snape ya da ben konuşurken lütfen aranızda fısıldaşın.
Fısıldıyorum, nasıl duyuyor?
Ne kadar güzel olduğunuzu tartışıyorduk efendim.
Onun yeri burası değil.
Başka zaman tartışırız o zaman efendim.
<laughs> Oğlum fısıldıyordum, nasıl duydu lan?
Geçen sene...
Başka söylememi istediğiniz bir şey var mı?
Geç yerine başkan.
Baga mı giriyor acaba bazen?
Geçen sene hanemiz açık ara büyük bir farkla kupayı bu yatakhaneye taşıdı.
Kupa.
Bu sene bu farkı daha fazla açmanızı istiyorum. Rekabeti sevdiğinizi biliyorum. Ama sizden rekabet etmenizi istemiyorum. Diğer haneleri zıplamayı derhal kesin.
Özür dileriz.
Diğer haneleri
on bir yaşındayız abi, çocuğuz yani.
Ezimete uğratıp bu senede o kupayı farkla bu salona getirmenizi umuyorum.
Bize güvenebilirsiniz profesör.
Alacağım.
Bunu başaracağız.
Seçmen şapkanın seçtiği sizler.
Kupayı Yogus'a verin kupayı.
Öyle bir şey olmadı efendim.
Kupayı Yogus'a verin.
Bana öyle dendi yani.
Profesör.
Cıvıtmaya devam edecek misiniz? Yoksa gerekli cezaları şu anda bütün arkadaşlarınızın yanında uygulayayım mı?
Profesör bir soru sorabilir miyim?
Kime diyorsunuz?
Başkan sorusu olan öğrencilerle derhal ilgilen.
Başkanım bir soru sorabilir miyim?
Başkanım bir sorumuz var.
Evet.
Başkan.
Ee, başkanım.
Tek tek.
Uyuyabiliyor muyuz?
Ben soruyorum. Başkanım bizim e, güzel bir sürücümüz var Ares. Flyby öğrenecek mi?
<laughs>
Ne saçma saçma şeyler bunlar.
Ama biz flyby diye bir büyü yöntemi duyduk.
Merhaba çocuklar.
Başkanım, başkanım buz büyüsü var mı?
Saldım saldım abi.
Flyby ne oluyor?
Başkanım ben de bir şey sorabilir miyim?
Aynı anda mı konuşacaksınız?
Başkanım?
Susar mısınız, ben soracağım. Buz büyüsü öğrenebilir miyim?
<laughs> Trollemeyin o kadar ya. Şş.
Öğrenebilir miyim buz büyüsü?
Draco da geldi.
Başkanım gitmeyin başkanım.
Ya yine ya.
Başkanım ölen birisi nasıl dirilebilir?
Süpürgeyi ne zaman verecektir bize?
Başkanım süpürge bulabiliyor muyum?
Süpürge bulamıyorsunuz. Quidditch
Canlayacaktım ben
E peki buralara nasıl paspas atacağız?
derslerinde eğitim görüyorsunuz. Ne paspası ya? Sizin işiniz bu.
Temizlikten bir sorumlu değil miyiz?
Bir Slytherin'in asla yeri paspaslamaz.
İşte bu. Bu yüzden Slytherin.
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 Sakin olun.
Bağırmayın, bağırmayın.
Ya seni ben yerim.
Niye parmak kaldırıyorsun?
Sürekli kaldırınca hep konuşma iznim olur diye düşündüm.
Kolun ağrılan.
Profesörlerden öyle öğrenmişsindir herhalde.
Tamam o zaman indiriyorum.
İndir.
Elini indir ama.
Saran.
E, yavaş.
Efendim İgor.
Saran buz büyüsünü öğrenmiş. Evil gelsene.
Bakayım buz büyüsü mü? Çok güzel büyü diyorlar ona.
Fahri, Fahri abinin işi.
Oha. Buz büyüsü
Oo.
Buz büyüsü bu.
Kasayı Saruhan.
Ayağıma basıyorsun.
Kasayı Saruhan.
Ha gel ha.
Ben de gel. Kasayı Saruhan.
Göstersene buz büyüsünü.
Saray, saray bana bulaşıyorlar.
Getiriyorum, buz büyüsünü getiriyorum.
Bana bulaşıyorlar.
Bana bak, bana
Kim dur dur.
Tabii efendim.
Gel gel.
İzle izle.
Yap bakayım.
Dur.
Tabii tabii tabii. tabii.
Bekle.
Biraz on beş saniye kadar odaklanmam lazım.
Sen, sen de bir beş saniye bekle.
Sen de şeysin zaten değil mi? Tamam.
Buz büyüsü. Buz büyüsü.
Öyle kolay çıkmıyor. Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
Çıktı buz büyüsü.
Bunu ama iyice öğrenmek gerekiyor ya. Bunun parşömenleri falan sıkıntı biraz.
Buz büyüsü.
Oh.
Oo.
Bir daha bek.
Ders var. Derse gidiyorum.
Ben
gidiyorum.
Ders başladı.
Hadi
Arkadaşlar.
Ben de bir şey öğrendim.
Öksürün, öksürün.
Spito Yargo.
Arkadaşlar öksürün.
Ah!
Çocuk öksür öksür.
Ya hep öksür diyorsunuz bana. Ben niye hep öksürüyorum ya?
Merhaba çocuklar.
Vardı ya.
Şey,
Evet, evet,
Allah
senin kız adını bilmiyorum.
evet.
Efendim
Öksürebilir misin?
Sana var ya geçmiş olsun diyorum, başka bir şey demiyorum.
Oğlum başkan olarak şu toplantıya katılamam.
Sana bir şey diyeyim mi? Başkan olarak hem toplantıya katılamadın hem de bu Fahri abiye dikkat et bak.
Ha?
Bak ben bir dahaki sefere başkanlık seçimine gireceğim.
Ben de başkan olabiliyor muyum?
Abi sana oy Sana bir şey diyeyim mi?
Tiger.
Fahri abi
Öksür,
Bir dakika.
sana oy vereceğim.
Sen başkan ol tamam mı?
Küçük çocuk.
Bu, eee, bu hanedeki-
Abi ben de başkan olabiliyor muyum?
Öksür sen bir öksür.
dakika.
Ya öksür ne amına koyayım?
Olursan Tiger, bu hanedeki bütün kişilere teker teker
Başkan falan nasıl olacaksın söyle.
Magandalı öğretir.
otuz bin dağıtıyorum.
Gene öksüreyim mi?
Peki.
Ha yok.
Harbi de.
Tamam mı?
Ben gidip Snape'le konuşuyorum.
Fahri abi, oyun sana.
Bir şey sorabilir miyim?
Bir dakika şimdi galyon almak için
Başkan Bey, başkan Bey.
Sor, sor. Sor tabii sor.
eee, olacak değil mi?
Şu abi hala yaşıyor mu?
on bin olsun, vazgeçtim.
Şu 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 abi.
En son-
Yo yo otuz bin
O, o abin kim biliyor musun?
Hayır bir dakika.
o abi?
Hayır hayır hayır.
Milyonumu üç milyonumu dağıttım şu an az param var.
O Salazar
Efendim yeni başkanlık
Vay be.
Bin yıl önce öldü.
seçimleri ne zaman yapılacak?
Ee,
Niye buradasınız hepiniz?
Yapılsa bile sen hiçbir zaman seçilmeyeceksin.
Ders yok mu? Gidip biraz puan kazandırmanız gerekmiyor mu Slytherin'e?
Derse, derse.
Tamam tamam hadi gidiyoruz.
Efendim geçen gün derse girdim eksi dört.
Koş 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 koş.
Ya kız senin kanatlar nereden geliyor kız?
Evet.
Kimin?
Senin
Spidavek.
Ah siktir, yanlış büyü attım.
Pardon.
Yaptı. Niye büyü yaptın sen? Niye büyü yaptın?
Ben zıp, zıplarım sandım. Şey attı, kartopu attı.
Ya nasıl yaptın onu?
Bilmiyorum. Spidoket diyeceğime Ristomtrika dedim.
Birader bizim yaptığımız hareketleri fazla sorgulama, senin zararına olur.
Ee, olay yok artık. Bak bak bak. Bak şöyle bak.
Ay senin pembe alsan ne kadar güzel.
Speedy Gonzales. Ay, çekilin lan.
Yap bakayım.
Çekil bak. Bak bak yapıyorum yapıyorum.
Kızılbaş
Bak yapayım mı?
Evet.
Speedy Gonzales.
Santim ama iyi kullanıyorum.
O ne
Çocuklar okula yeni gelmediniz mi?
Arkadaşlar hadi derse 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 derse.
Çok güzel, hadi derse geç kalacağız.
Oradan değil, oradan değil, oradan değil, oradan değil, oradan değil.
Oradan değil.
Gel
Gel gel gel buraya gel.
Ders- ders-
Buraya.
Tamam, oy çok gürültü.
Beni takip et, takip et.
Koş koş.
Çocuklar bu ders sizin için
Nereye gidiyorsun?
Bak, Chat dersteyken
Ders odası nerede?
Gel, gel.
kopya verin tamam mı? Ben çok pis kopya çekiyorum.
Nasıl uçtum, Nasıl uçtum?
Uç bakayım.
Bak bak bir daha açayım mı? Bir daha açayım mı?
Uç uç. Uç.
Kolay gelsin doktor abi.
Saygırsal milleti. Nerede o?
Nasıl uçtum ha?
Hayır, ben ben uçamadım.
Nasıl uçtum? Siz uçamazsınız.
Ee, gel kapışalım hadi.
Gel kapışalım gel.
Kim daha önce nereye gidecek?
Tamam şimdi. Bu bu Saruhan.
Sikim.
Biri aşağı düştü.
Ah!
La iyi misin? La dur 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 gel gel dur.
Aa, sen dur, bekle, bekle, bekle.
Buran aşağı düşmeyin.
Gel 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 revire gel.
Gel gel revire gel. Revire revire.
Arkadaşımı aşağı.
Gel.
Gel buraya gel.
Gel gel.
Gel.
Kim attı arkadaşımı aşağı?
Takip et beni, takip et, takip et beni.
Gel buraya gel. Gel gel takip et.
Tamam sakin durun sakin.
Uzak dur.
Çok şey oluyorum. Sakin. Ayağım zaten kırılmış.
Ö öleceksin öleceksin öleceksin.
Tut tut. Kolundan tut tut.
Tamam dur bekle kolundan tutayım.
Tut.
Tamam gel bak gel tamam.
At at.
Tamam dur.
Bir, bir şey vardı bir tane sanitaten panafiko.
Bu daha iyi, bu daha iyi.
Tamam dur seni ameliyata sokacağız. Dur kolundan tuttum bak gel gel dur.
Doktor amca yardım etsene bir ya.
Gel bak bu doktor amcaya bak ya.
Bir doktor amcaya görün sen öyle değil.
Dur dur bir doktor amcaya bak.
<laughs> Yatağa gittim psikoloji. Doktor amca beni iyileştirir misin? Bacağım çok kötü uf oldu.
Ha.
Ay iyi misin iyi misin? Allah narkozsuz mu oluyor? Uyudu mu şu an ne oluyor?
Sen niye bu kadar fazla üstüne düştün? Uzak dur bakayım aslan parçası.
E harbiden ya. <laughs> Bak şimdi bak.
Kardeşim o benim ne yapacaksın lan?
Go, go,
Sakin ol sakin hayır tamam.
Sen ne kardeşin oldu?
Ghost'tan yiyecek o şimdi birazdan.
Hayırdır?
Tamam tamam hayır hayır hayır.
Bak o bak alırım aklını ha.
Asaları indir asaları indir hayır. İşte hayır ama.
Alacağım başka akıllar da var.
Açık açık
Hayır bak ikiniz de
Başka
açıkta laf edenin
aynı hanedensiniz hayır.
kafalar da.
açıkta laf edenin tenhada affı olmaz ha.
Bak ikiniz de Slytherin'siniz hayır.
Sen nereden? Face, Facebook daha icat edilmedi aslanım, nereden öğreniyorsun bunları?
<laughs> Teşekkür ederim doktor amca.
Pas, pastok ne lan?
Senin için bir büyü öğrendim.
Tamam hadi derse tamam hadi derse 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 çabuk.
Hadi derse gidelim.
Derse yürüyün derse yürüyün.
Öğrenciler beni takip edin derse götüreyim hepinizi.
Tamam bir an önce gidelim hadi.
Ya Seherbazım arkadaşın ayağı yok oldu
Aa Barbaros.
Ya Efendim canım.
gidiyorsunuz.
Lütfen rica ediyorum üstümde gezmeyin. Bak cübbeme basıyorsunuz.
Pardon lütfen.
Ya hadi hadi.
M J bekle, M J M J.
Ya bak
Ben
Bak şimdi
Ravenclaw
M J değilim.
dur. Daha neler dönecek bekle. Bir derse girelim.
Aa siz beni laf mı atıyorsunuz?
Yok yok, o benim yakın arkadaşım. Merak etme.
<clears throat> Devam.
Biri beni çağırdı herhalde.
Pardon.
Hadi.